Yayınlar diliyorum.
Rabia Ateş, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için. Şimdi Ali Bilir bizlerle demiştim, TÜRSAB Yönetim Kurulu üyesi. Hoş geldiniz yayına.
Hoş gördük, iyi yayınlar.
Oldukça hareketli bir sezon geçti aslında, geride kaldı. Bakan Bey'in ifade ettiği üzere Bakan Ersoy 50 milyon turist 44 milyar dolarlık bir gelir dedi yıl sonunda. Yani rakamların neresindeyiz? Çünkü sezon epey uzadı. Ekim, Kasım'da hatta biraz daha yine hareketlilik olduğu konuşuluyor. Nedir son durum?
Tabii ki bizim turizmde özellikle 2019 yılı turizmin altın yılı olarak değerlendirilmişti. Ve ardından biz 2020 ve 2021 yıllarına yeni hedefler planlarken yaklaşık 2 yıla yakın bir pandeminin araya girmiş olması bütün turizm camiasında ve vatandaşlarda hem yurt içinde yurt dışında bütün dünyadaki ülkelerde bir baskılama olmuştu. Bu 2022 yılı bu baskının aslında bir ortaya çıkışı oldu. Dolayısıyla şu anda bizim 2019 senesinin verilerini bugün itibariyle önüne geçti ülkemizdeki hem iç turizm anlamında hem de ülkemize gelen yabancı misafirlerimiz anlamında şu anda altın yılını tekrar yaşamaya başladı turizm.
Kesinlikle öyle. Bir de tabii şunu da konuşmak lazım. Hep biz geçtiğimiz senelerde çok fazla konuşuyorduk. Kişi başı harcama tutarlarının işte artması vesaire diye. Onda da bir gelişme var değil mi? Yani geçtiğimiz seneye özellikle pandemi dönemine kıyasla tabii ki baktığımızda onun da üzerine çıkılmış gibi gözüküyor. Genel ortalamanın aslında üstündeyiz değil mi? Doğru mu?
Kesinlikle öyle. Geçtiğimiz yıllarda 650-700 dolar bandında düşünürken turist başı harcamayı ülkemizde bu geldiğimiz zamanlarda arttı. Sebebi de şu aslında bakılınca, turizm deyince ilk akla gelen ülkemizde deniz, kum, güneş değil aslında. Bu sadece yaz tatilinde yapılan belki 3-5 aylık süreyi kapsayan bir süreç. Oysa ki bizim ülkemiz dünyadaki diğer ülkelerden farklı olarak özellikle Akdeniz çanağındaki bizim rakip ülkelerimize rakip olduğumuz yerlerden farklı olarak deniz, kum, güneş konseptinin dışına çıktığımızda ülkemiz 12 ay tatil ve turizm yapılabilecek bir ülke potansiyelini taşıyor. Dolayısıyla biz aslında ülkemizde turizm çeşitlerini artırdığımızdan dolayı bu kişi başı harcamalar yükselmeye başladı. Örnek olarak söylemek gerekirse bir sağlık turizmi misafirinin harcamış olduğu ve bırakmış olduğu döviz bugün 20-30 tane deniz, kum, güneş misafirinin bırakmış olduğu paraya eşdeğer bir katkı sunuyor. Dolayısıyla çeşitleri artırdığımız sürece biz bu rakam daha da artmış olacaktır. Örnek olarak söylemek gerekirse 2023 yılındaki hedefimiz ülke olarak 850 dolar kişi başı harcama.
Peki sağlık turizmi genel pastanın içerisindeki pay anlamında ne kadar? Yani o da çünkü artış gösteriyor. Özellikle onu merak ettim.
Sağlık turizmi yönünden bizim ülkemiz çok güçlü. Hem hekim yönünden hem hizmet yönünden hem de altyapı yönünden. Dolayısıyla bugün Türk Hava Yolları yaklaşık 130 ülkeye uçuyor. 129 ülkeye, 340'a yakında farklı şehre, destinasyona uçuş sağlıyor. Dolayısıyla bizim Milli Hava Yolumuzun uçuş sağlamış olduğu bütün ülkeler aslında bizim hedef pazarımız olarak görmek gerekiyor. Ve ülkemiz genç nüfus bakımından, hastane altyapısı bakımından, hekim bakımından da ve yeraltı zenginlikleri bakımından, şifalı suları bakımından da çok zengin bir ülke. Keza ülkemiz Avrupa'nın, dünyanın çok önemli bir nüfusunun kolaylıkla 3-4 saatlik sürede uçabileceği bir ülke. Ve biz ülke olarak da sağlık turizminin daha da gelişimi yönünden, daha da çok bu yatırımlara karşılık misafir almamız yönünde çalışmalar yapmamız gerekiyor. Yani biz bu çalışmaları yapıyoruz zaten hem ülke olarak hem de seyahat ajantalarının üyeleri olarak, seyahat ajantaları birliği olarak çalışmaları yapıyoruz. Bu anlamda pastadan gerekli payı alamıyoruz. Dünya genelinde baktığımız zaman alabilmemiz için bu sistemi daha da iyileştirmemiz lazım. Sistemden kasıt tanıtım faaliyetlerimizi daha da artırmamız gerekiyor.
Kesinlikle. Peki bu sene özelinde en çok hangi destinasyonlara ilgi gördü? Hani şimdi biz tabii sık sık haberleri yaptığımızda falan hep böyle dediniz ya deniz, kum, güneş ve hep işte Antalya gibi lokasyonlar çok konuşuldu. Ama hani genele yayılan da bir şey var neticede, yani bir akım oldu. Dediğiniz gibi işte sağlık turizmi ve diğer kalemlerde de nereler çok tercih ediliyor?
2022 yılı aslında bütün bölgelerimiz çok yoğun olarak tercih edildi. Bizim Karadeniz'den, işte Doğu'dan, Akdeniz'den, Ege'den, Orta Anadolu'dan, tarihi turistik bölgelerimizden, gastronomi yönünden bütün bölgelerimiz öne çıkan özellikleri var. Ve hepsinin farklı farklı ülkelerden farklı misafir alan yerler buralar. Şimdi şöyle değerlendirdiğimiz zaman öncelikle bizim ülkemiz yıl 12 ay turizm yapılabilen bir ülke dedik. Biz Akdeniz'de denize girerken hemen 2-3 saat yukarıdaki dağlarımızda kayak yapılabilen bir ülke. Dolayısıyla bir kişi aynı gün denize girip aynı günde kayak yapabildiği için sürekli böyle bir albenisi var. Bugün Akdeniz'in sıcaklığına bakıldığında ve Avrupa'daki enerji krizini ve enerjinin yüksek hale gelmesi neticesinde özellikle Ekim, Kasım, Ocak, Şubat aylarında bir talep var Avrupa'dan. Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşa bağlı olarak Avrupa'da bir gaz sınırlaması söz konusu ve buna bağlı olarak da enerji fiyatlarının arttığı ortada Avrupa. Ve Avrupa'daki özellikle emekli kesim dediğimiz nüfus daha çok ülkemize, sıcak bölgelerimize bir rezervasyon, bir tatile gelme durumları söz konusu ve şu anda bunları yaşıyoruz. Bugün belki de Akdeniz bölgesinde ilk defa otellerimizin çok önemli bir kısmı otellerini kapatmadan 2023 sezonuna başlayacaklar.
Sezon uzadı.
Sezon uzamış olacak. Yani sezonu aslında kapatmadan geçirmiş olacaklar. Diğer tarafa geldiğimiz zaman işte Efes gibi, Kapadokya gibi, Pamukkale gibi, Güneydoğu Anadolu GAP bölgesi gibi, Karadeniz bölgesi gibi sürekli şu anda otellerimizdeki doluluk %70, %80 oranında bir doluluk var. İç turizmde de böyle. Dışarıdan gelen misafirler anlamında da bu şekilde. Uçaklar dolu uçuyor. Dolayısıyla ülkemizde böyle bir talep var. Bunun birçok sebebi var. Ülkemiz birincisi kışı Avrupa ülkelerinden daha sıcak geçiriyor. İkincisi biraz daha ekonomik buluyorlar ve her gelen misafir ülkemizde bir şey bulabiliyor. Yani aynı gün nasıl denize girebiliyorsa aynı gün kayağını yapabiliyor ve Anadolu'nun eşsiz lezzetlerini tadabiliyorlar. Gastronomi de çok gelişen bir trendde ülkemizde özellikle son yıllarda gastronomi turizmi, sağlık turizmi ve buna bağlı olarak spor turizmi de Avrupa'daki, dünyadaki birçok futbol takımı, farklı farklı spor branşlarındaki sporcular Antalya bölgesi başta olmak üzere ülkemizin çeşitli bölgelerinde tatillerini hem yapıyorlar hem de spor kamplarını sürdürüyorlar. Ve bununla birlikte bizim pastadan, yani dünyadaki ve Avrupa'daki pastadan yer alamadığımız konulardan birisi de kongre turizmi. Ve bizim bugün otellerimizin her biri kongre merkezleri gibi artık son yıllarda yapılıyor. Ve buralarda almamız gereken pastadaki payımızı alamıyoruz. Buna da biraz eğilmemiz gerekiyor. Hem ülke olarak hem de turizmin bütün paydaşları olarak. Biz aslında turizmi sadece bir ekonomik girdi olarak görmememiz gerekiyor bakıldığında. Turizm ülkeler arası, şehirler arası, milletler arası barışı, huzuru, kardeşliği ortaya çıkartan, pekiştiren bir tarafı da var. İnsanlar aslında bir yerde tatil ve huzuru getiren bir argüman turizm. Böyle bakmak gerekiyor. Sadece bugün 60'a yakın sektör turizmden direkt olarak besleniyor. Endirekt beslenenleri ayrı tutuyoruz. Biz pandemi döneminde turizm faaliyetleri durunca birçok sektör buna bağlı olarak sekteye uğradı. Dolayısıyla turizm sadece başlı başına bir ekonomik girdi sağlayan ve yurt dışından misafir getiren bir tarafı yok. İnsanları barışa, huzura, rahatlığa, ruh halini iyileştiren bir tarafı da olduğunu her zaman söylemek gerekiyor.
Gastronomiyle ilgili de bir sorum olacak ama şunu da sormak istiyorum. Az önceki hani Avrupa'daki enerji krizine bağlı özellikle tabii Avrupa'dan emekliler vesaire geliyor dediniz. Yine güney illere mi? Yani özellikle belli noktalar var mı? Bir de mesela ortalama olarak işte hani bir haftalık konaklama ücretleri ne kadar? Çünkü biraz daha artık sezon dışıdır ya normalde bu tarihler, işte Ekim, Kasım, Aralık, belki de hatta daha da uzayabileceğini de öngörüyoruz. Ne dersiniz?
Şöyle ki bizim ülkemiz Çok çeşitli hizmet yöntemleri var. İşte 3 yıldızlı otel, 4 yıldızlı otel, 5 yıldızlı otel, butik, tatil köyleri, pansiyonlar, böyle tarafları olunca direkt bir rakam söylemek söz konusu değil net olarak.
Çeşit çok çünkü diyorsunuz. Peki.
Ancak ortalama olarak 1000 dolar, 1000 euro gibi düşünülebilir. Bunun evet haftalık olarak böyle düşünülebilir.
Haftalık 1000 dolara burada, evet.
Bu da fevkalade ülkemizde yurt dışından gelenler için çok ekonomik bir fiyat, çok cazip bir fiyat.
Cazip hale geliyor haliyle. Peki gastronomi tarafında şunu sormak istiyorum. Biliyorsunuz işte Michelin yıldızı Türkiye'ye geldi. Artık işte restoranlarda uygulanıyor vesaire. Gastronomi turizmi diyoruz ya. Orada mesela nasıl bir etki getirecek? Tabii İstanbul özelinde aslında belli başlı birçoğumuzun işte duyduğu restoranlar vesaire bunlar ama genele yayılan bir acaba duruma dönüşebilir mi? Mesela gastronomi turizminde dediniz ya, yani biraz daha aslında pastadan fazla pay almamız lazım. Bizde çünkü yani Türk mutfağı sınırsız. Hani A'dan Z'ye her çeşit var. Çok başarılı ustalar, şefler var. Dolayısıyla onu sormak isterim.
Kesinlikle Michelin yıldızının ülkemize gelmiş olması bu onur verici bir şey, bir tetikleyici bir tarafı var. En azından dünya gastronomisinde Türkiye'nin de bu anlamda ismi zikredilmeye başlandı. Fakat bizim binlerce yıllık geleneğimize bağlı olarak Türk mutfağı dünyada gerçekten çok karşılığı bulan bir şey ve dünyanın bütün ülkelerinde bugün Türk mutfağı çok önemli, çok herkesin gidebildiği restoranlar var. Biz bu noktada da tanıtmamız gerekiyor tabii her gittiğimiz yerde. Bugün Avrupa'ya gittiğiniz zaman bazı özellikle ülkelerde 2-3 tane çeşitle bütün tatilinizi yapıyorsunuz. Yiyecek bir şey bulamıyorsunuz. Fakat ülkemize gelen herkes hem Türk halkının misafirperverliğini hem de hizmet noktasında aldığı kaliteli hizmet, tarihi, kültürü ve bununla birlikte de gastronomisiyle de bunların hepsini pekiştirince bir giden tekrar birilerini alıp ülkemize ziyarete gelebiliyorlar.
Kesinlikle. Peki tek bir cümleyle 2023 için kaç milyon turist hedefi olabilir? Beklenti ya da olabilir?
Eğer ki inşallah pandemi gibi benzer böyle krizler yaşamazsak, benim şahsi fikrim her ne kadar hükümet nezdinde 55 milyon gibi bir ziyaretçi beklenirken ben 60 milyon sayısını geçeceğimizi düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Ali Bilir'i bugün ağırladık efendim ve son olarak 30 dakikayı kapatmadan önce bir haberi ekrana getireceğiz. Park Cam Bir Can Vakfı.